Selamünaleyküm arkadaşlar, herkese merhaba. Bildiğiniz üzere bu tüplerden uyguluyoruz ve hoşuna gitmeyen bazı arkadaşlar şu tüplere çamur atmaya başladılar. Arkadaşlar şöyle, aslında bir nebze de olsa haklılar. Herhangi bir ciddi bir problemle siz ustanıza başvurduğunuz zaman o problemi hiç araştırmadan etmeden direkt bu tüpü takmaya çalışıyorsa yanlış. Yani biz normalde bu tüpleri çoğunlukta ve genellikle nasıl uyguluyoruz onu söyleyeyim. Bakıma gelen araçlara ileriye dönük problemlerin önüne geçmek adına adı altında diyerek, yani sizin oluşmuş mevcuttaki ve oluşabilecek bütün arızalarınızın önüne geçer şeklinde değil, bakın yanlış anlamayın. Araç sahibi bakıma geliyor. Şu anda araç bakımda burada. Audi yeni almış İstanbul'dan. Hayırlı uğurlu olsun, güle güle kullansın. Gencer abimiz. Bakıma geldiği zaman kapağını açıyoruz, bakıyoruz ki conta zaten patlamış ve her zaman şunu savunuyoruz. Sağlıklı olan bir tüp zaten ne gevşiyor, ne contası patlıyor, ne de mekatroniği patlatıyor. İçindeki basıncı düştüğü için, sağlıksız olduğu için böyle şeyler yaşıyorsunuz. Tüp sağlıksız olduğu için contayı patlatıyor, plate'i patlatıyor. Siz gidiyorsunuz bir şanzımancıya genellikle veya bir tamirciye, artık her nereye ise. Şu contalar satılıyor ayrıyetten. Bu contayı değiştiriyorlar. Plate'inizi değiştiriyorlar. Ve sizi gönderiyorlar ve şunu iyi biliyorlar ki o plate önümüzdeki yıl bir daha çatlayacak çünkü tüpümüz sağlıksız. Tüpü değiştirmiyorlar. Orijinal olan tüpü orijinalle yeni tüple dahi değiştirseler bir dahaki yıl değil de 2 yıl sonra, 3 yıl sonra o plate tekrar patlamaya mahkum. Biz ne yapıyoruz? Tasıyla birlikte takmış olduğumuz tüpte sizin plate'iniz her zamanki o patladığı şu noktadan çatlak dahi olsa plate'inizi kullanabiliyorsunuz. Orijinal olan plate'inizi kullanabiliyorsunuz. Herhangi bir Çin malı plate takmanıza gerek kalmıyor. Fakat şöyle bir izlenim var. İşte bu tüpü takıyorsunuz, geçiyorsunuz. İşte bu tüpü takmakla bu iş çözülmüyor. Evet doğru. Eğer ki bir hata varsa, pompanız basmıyorsa, motorunuz çalışmıyorsa, solenoid valflerinizin ağzındaki lastiklerde basınç hataları, basınç kaçakları varsa veya plate'inizin herhangi başka bir noktasında çatlak varsa siz üst üste 5 tane de tüp taksanız fayda etmeyecektir. Arkadaşlara hak da veriyorum bu arada. Yani sadece tüpü takmakla biz bütün problemlerin önüne geçemeyizi anlatmaya çalışıyorlar ama şu şekilde anlatıyorlar. İşte ya sadece tüple bu iş olmaz. Doğru, sadece tüple bu iş olmuyor. Mekatroniğin genel anlamda sağlıklı olması gerekiyor.
Sağlıklı bir mekatroniğe bu tüp uygulanır. Sağlıksız olan mekatroniği bu öyle çağ ötesi, muazzam ya da büyülü falan bir şey değil. Eğer ki sizin solenoid valfinizin dibinden kaçırıyorsa ya da şu görmüş olduğunuz kütükte çatlak varsa ya da bu motor basmıyorsa ya da toplayan usta basınç kanalının contasını takmamışsa bu tüp hiçbir işe yaramayacaktır. En büyük işe yaradığı yönü şu arkadaşlar. Bakın şimdi bunun contası patladı ya, basıncı saldı dışarı. Bozuk. Bozulduğu için vuruntu yaparak içindeki piston dibe vurarak bunu gevşetti ve conta dışarı çıktı ve contamız patladı. Kabul. Bu tüp kesinlikle gevşemeyecek. Bakın bunu 150-200 Newton metre ile sıkıyoruz. Vuruntulardan dolayı gevşiyor. Bu o vuruntulardan dolayı gevşemeyecek çünkü sıkıldığı nokta da çelik. Bu bir. İkinci kısmı da bunun içindeki basınç mevcuttaki tamamen yok olsa dahi, tamamen boşalmış olsa dahi hidrolik basıncı dışarıya kaçamayacak. Sadece ne olur? Konforsuz vites değişimi falan filan olur. Gidersiniz. Bunların garantileri var. Gidersiniz, garantiden size işlem yaparlar. Eğer ki tüpünüz arızalıysa tüpünüzü değiştirirler. Şu anda böyle bir şeyle henüz ben karşılaşmadım. İnşallah karşılaşmayız da. Yani çamur atanlar çoğalacak, atsınlar. Sıkıntı yok. Biz plate değiştirmiyoruz. Bizim dükkanımızda plate yok. Çin'de plate falan yaptırmıyoruz. Yaptıranlar var. Sadece çatlak olan plate'i biz görüyoruz. Şuradan başlıyor yağı atmaya. Çatlak olan plate'e bu tipi uyguluyoruz. Çatlak devre dışı kalıyor. Ve bu tüp sağlığını kaybetse, bu tüp içeriden contaları patlasa dahi dışarıya herhangi bir yağ kaçağı olmayacağı için siz bu tüpten dolayı yolda kalmayacaksınız. Tekrar ediyorum, bu tüpten dolayı yolda kalmayacaksınız. Ama bu arkadaş patladığı zaman siz her halükarda çekiciyle gelmek zorundasınız. Anlatabiliyor muyum? Yağ kaçağı dışarıya herhangi bir yağ kaçağı olmayacağı için sistem sürekli yağ basmaya çalışmayacak. Sürekli yağ basmaya çalışan şu pompa uzun süredir çalıştı diye sizin DSG kartınız yanmayacak. Bakın bunları göz önünde bulundurun. Her şeyin eksisi var, artısı var. Eksisini ve artısını karşılaştıralım. O şekilde değerlendirelim. Her önüne gelen zaten tüpçü oldu. Herkes bu işi çok iyi biliyor. Biz 2 yıldır tüp takıyoruz burada. Ve herhangi bir negatif bir şeyle çok şükür henüz karşılaşmadık. Gerisini siz yorumlayın. Bu tüple 60-70 bin kilometre yol yapanlar var.
Umarım sistemimi anlatabilmişimdir. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Buna bir de birinci vites uzatma yazılımı attığımız zaman olur. Ömürlük. Kavraması yeni, volanı yeni, mis gibi olur, çıkar ve kullanılır. Bu tüpü taktıktan sonra da yine burada herhangi bir conta, herhangi bir o-ring hataları olabilir. Olacak. Onlar da olmaz. Bunlar artık sonsuza kadar hizmet verebilecek bu tüple beraber diye böyle bir kelime hiçbir yerde yok. Dediğim gibi tüpleri de bakıma gelen araçlara ileriye dönük problemlerin önüne geçmek için uyguladığımızı söylüyoruz. İleriye dönük problemler nedir? Plate'in çatlaması, kartın yanması, debriyajın daha çabuk bitmesi gibi ileriye dönük problemler bunlar. Bütün basınç hatalarının önüne bu tüp geçmiyor arkadaşlar. Sağlıklı olan <coughs> özür dilerim. <clears throat> Sağlıklı olan mekatroniğe uyguluyoruz ve %90 tüpten kaynaklı problemlerin önüne geçmiş oluyoruz. Sadece bu. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.